Kontrast nefropati riskini değerlendirmede Mehran skoru Tarih 23 Mart 2023 Yazar Emir Ünal Seslendiren Ömer Yusuf Erdurmuş Kontrast ilişkili akut böbrek hasarı ilk olarak 1950'lerin başında tanımlanmıştır. O zamandan beri bu advers olay ve uzun süreli sekellerine ilişkin endişeler, uzamız hastanede kalış süresi ve buna bağlı maliyetler dahil olmak üzere özellikle kontrast riski yüksek olduğu düşünülen hastalarda radyo kontrast madde ile yapılan prosedürlerde önemli sınırlamalarla karşılaşıldı. Aslında amaç kullanılan kontrast madde aracılığıyla dokular arasındaki yoğunluk farkını artırıp organları daha belirgin hale getirmektir. Bu durum tanı koymayı kolaylaştırırken hastanın böbrekleri için zorlu bir serüvenin başlangıcına neden olabilir. Kontrast maddenin uygulanmasından sonraki 48 ila 72 saat içinde kreatinin seviyesinde başlangıca göre %25 artış veya mutlak kreatin değerinde 0.5 mg bölü desilitrelik bir artış olmasına kontrasta bağlı nefropat denir. Kontrastla ilişkili akut böbrek hasarı riski, yaşa, önceden var olan komorbiditelere ve prosedürün türüne göre önemli ölçüde değişir. Özetle temel mekanizma kontrast maddenin kan viskositesini artırarak kan akışına karşı direnç gelişmesine sebep olur. Yavaş akan kan intravasküler çamurlanmaya bağlı, lokal iskemiye ve hücresel düzeyde tübüler hasara neden olan reaktif oksijen radikallerinin aktif olmasına sebep olur. Kliniklerimizde hem tanı hem de tedavi sürecinde sıklıkla kullandığımız bu maddelerin neden olduğu akut böbrek hasarını önceden tahmin edebilecek skorlarla ilgili çalışmalar hala devam etmektedir. Bugün sizlere Lancet dergisinde yayınlanmış 8 yıllık veriler sonucunda anjiyo yapılan hastalarda kontrastın neden olduğu akut böbrek hasarı riskini tahmin etmede gayet başarılı bulunan bir skordan bahsetmek istiyorum. Acil serviste kullanım için elimizde henüz net bir veri yok ama kreatinin sonucuna bakıp arada kaldığımız hastalar için bence fikir verebilir. Kontrast madde nefropatisi ile ilgili daha detaylı bilgi almak için sitemizde bulunan yazılarımızı okumayı unutmayın.